Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün uyku saatinde Ben Bir Sandalye Değilim kitabını okuyacağız. Hadi gelin başlayalım. Ben bir sandalye değilim. Küçük zürafa ormandaki ilk gününde bir terslik olduğunu hissetmiş. Sandalyeye birlikte oturalım mı? Sandalye mi? Ben sandalye değilim ki. Zürafa bu yanlış anlaşılmayı hemen düzeltmesi gerektiğini biliyormuş. Ama çat! Ağzını açıp bir şey söyleyemeyim. Ben zürafayım, görmüyorlar mı? Beneklerim var, kulaklarım var, gözlerim var. Bir de şunlar var. Neyse işte. Onlar aradaki fark görmüyorsa zürafa onlara gösterecekmiş. Çat, gırç, gırç, tak tak. İşte bir sandalye bana hiç benzemiyor. Yeni arkadaşlar hemen koşup yanına gelmiş ve sorun çözülmüş. Hop, zıngır zıngır zıngır. Hop, zangır zangır zangır. Çatırt. Olamaz, sandalyem. Ben tamir ederim. Bu buraya, şu şuraya. Zürafanın ormandaki ilk günü bundan daha kötü olamazmış. Ama hiç değilse artık kimse üstüne oturmayacakmış. Pat pat pat. Zürafa bir çözüm yolu ararken biri dürbünle onu gözetliyormuş. Bir insan o benim kim olduğunu biliyor kesin. Şu beneklere bak. Mükemmel. Ah. En zeki tür mü? Tabii kesin öyledir. Yeter. Ben sandalye değilim. Ve bunu gördüğüm ilk hayvan açık açık söyleyeceğim. Rar! Gördüğüm ilk hayvan benim akşam yemeğim olacak. Bütün gece burada oturmam gerekse bile. Zürafa keşke kaçabilseymiş. Keşke saklanabilseymiş. Keşke bu kadar korkmasaymış. Hayır, açık açık söylemeliyim. Kendim olmalıyım ve zürafa kendini artık daha fazla tutamayacakmış. Tuvalete gitmeliyim.
Pekala, hadi bakalım. Affedersiniz. Aa, canını seven kaçtı. Sandalye konuşuyor. Ben sandalye değilim. Zürafayım. <laughs> Zürafa onları ertesi gün herkese anlatmış. Ve her şey yoluna girmiş. Ben sandalye. İnanabiliyor musun? Görüşmek üzere.